Başka biri mi var? Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Usta, usta, usta bırak, bırak.
Dur, dur, dur.
Doktor.
Ne oldu bana?
Bir saattir baygın yatıyorsun burada.
Doktor göz altındaydı, sana bir baksın dedik.
Eyvallah.
Alpay hocam kusura bakma ne olur.
Hiç dert değil. Nabız, tansiyon, solunum normal. Biraz dinlensin, bir şey kalmaz.
Usta, Uğur konuştu mu? Selin'den haber var mı?
Daha yok, bekliyoruz.
Benim başımda bekleyeceğinize orayı çözsenize.